Yeni sipariş.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Kadınların yeri evleri ve mutfakları değildir. Kadınlar istedikleri her işi yapabilirler. Kadınlar yeme içme sektöründe de var olmaya devam ediyorlar. Üstelik yoğun çalışma saatlerinde gece gündüz çalışıyorlar. Her işte olduğu gibi yemek işinde de işini aşkla yapmak çok önemli. Biz de işini aşkla yapan ve mesleğin cinsiyeti yoktur diyen kadınlarla buluşmaya devam ediyoruz.
Aslında bizim barın arkasında görmek müşterileri çok mutlu ediyor. Çünkü burada bir kadın var, bir şeyler yapıyor ve merak ediyorlar acaba nasıl şeyler yapıyor diye.
Fakat kadın çalışanlar çok daha meşakkatli, çok daha dayanıklı ve pratikler.
Nasıl olsa vazgeçer gider, yılar mı diyorlar.
Kesinlikle. Evet, yani aslında bunu geçici bir iş olarak gördüğümü düşünmüşlerdi en başta.
Senin yapamayacağın bir şey olduğunu düşünmüyorum. Halbuki var yani, bir sürü şey vardır yani düşündüğünüzde.
Çünkü saati yok, günü yok, tatili yok.
Evet.
Siz tatillerde çalışıyorsunuz, bayramlarda çalışıyorsunuz, yeni yılda çalışıyorsunuz.
Açıkladım binlerce şekilde. Tamam dedi yani sen bilirsin, bir dene gör nasıl olduğunu. Şimdi benden daha mutlu. <laughs> Evet.
Evlendiniz, eşinizi bıraktınız ve İtalya'ya mı gittiniz?
Evet.
Harika. <laughs> Sevgili Hilal'le birlikteyiz. Hilal on beş yıldır yeme içme sektöründe. Ben de adınla hitap ediyorum çünkü senin çalıştığın yerlerin müdavimiydim.
Evet.
İzledim. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Biraz seni dinlemek istiyorum. Öncelikle bu sektöre nasıl başladın? Hani ilk başlayışın nasıl oldu?
Aslında hiç bu sektör üzerine bir eğitim ya da bir planlamam olmadı hayatımda. Daha öncelerde ithalat, ihracat işiyle uğraşıyordum. E, fakat sonra bir ülke ekonomik krizi vesaire, çalıştığım şirket kapandı. Garson olarak işe girdim. Bayağı böyle part time, haftada iki gün çalışıyordum.
Ee, kadın garson var mıydı o sırada?
Sonra bir ya da iki tane. Yani çok çok azdı. Sonrasında bir şekilde on beş yıl geçti. Önce e, sorumlu olmayı öğrendik, yapmış olduğumuz işin müdürlüğünü yapmayı öğrendik, sonra personel yönetmeyi öğrendik.
Ve şu an gelmiş olduğum noktada beş şubeli bir şirkette yetmişe yakın bir çalışanın personel müdürü ve İK sorumlusu olarak çalışıyorum.
Peki şu var, e, yoğun çalışıyorsunuz ve gecesi gündüzü yok. Özellikle de gece çalışmak.
Evet.
Şimdi bir kadın gece çalışıyorsa başka zorluklar var.
Var.
E, sen de e, evliydin, çocuğun var. E, bunları yönetmek de hiç kolay değil.
Evet.
Onları nasıl yönetebildin?
Ailem bu konuda çok anlayışlıydı. Çünkü onların ilk torunuydu ve kız, yani benim kızımı çok seviyorlardı. O yüzden bazı günler annem geldi, bende kaldı. Gece çok geç döndüğümde bazen kız kardeşim destek oldu. Kendi ayaklarımın üstünde durma, hayatımı yönetme, kızımla ilgili kararları alma ve bunlar konusundaki özgürlüğü bana sağlıyorsa işim, ailem bu konuda her zaman çok destek oldular.
Peki kızın, e, kızın çalışan bir anneyle büyüdü. Ne fark var?
Evet. Bence çok fark var. Yani kesinlikle çok fark var. Çünkü ben e, bir kere onun önünde çok güzel bir rol modeliyim. Yani bakıyor, evet yani ve şey yani senin yapamayacağın bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Annem her işi yapar.
Halbuki var yani bir sürü şey vardır yani <laughs> düşündüğünüzde. Bu şekilde yönlendirmeye çalışıyorum.
Peki genç kadınlara öneriyor musunuz? Evet, e, bir örneksiniz çünkü. E, işin bu aşamasından başlayıp kariyer yapmanız olanaklı diye anlatıp onlara öneriyor musunuz? Ve onlara yol gösterirken neye özen göstermelerini öğütlüyorsunuz?
Açıkçası öncelikle sevmeleri gerekiyor Elif Hanım.
Evet, her iş öyle.
<laughs> Yani bu iş ama çok e, öyle gerçekten dışarıdan göründüğü gibi değil. Operasyonu, iş gücü, saatleri, e, eforu, emeği. Yani sizin işiniz de biraz öyledir. Yani çok uzun mesailer ve çalışma ve kafa gerektiren bir iş. Ve sevmeden bu iş yapılamaz.
Başladığınızda e, yalnızca bir kafede servis elemanıydınız.
Evet, part time. Haftada iki gün.
Part time, hem de part time. O part time'lıkta e, geldiğiniz nokta inanılmaz.
<laughs> Cumartesi, pazar.
Çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Herkese de kadın erkek herkese örnek olmasını diliyorum. Çünkü severek işini yapmak fark yaratıyor. Ama bir taraftan da işte kadınlar bu işte kariyer yapamazlar denilirken çok güzel bir örneksiniz.
Evet. Yok.
Türkiye'de evet son dönemde bu işler çok gelişti, gastronomi gelişti.
Evet.
Ama kadın çalışan sayısı da hızla artıyor ve kadınlar yeme içme sektörünün her alanında da fark yaratmaya devam ediyorlar. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Bol şans.
Çok sağ olun.
Barmaid Çağla Hanım'ın ikramıdır. Bir de notu vardır. E, mesleğin cinsiyeti yoktur.
Ay çok incesiniz. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Sevgili Hilal, ben e, Çağla Hanım'a teşekkür etmek istiyorum.
Mutlaka. Afiyet olsun.
Hemen şimdi bunu alıp gidiyorum yanına.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Merhaba sevgili Çağla.
Merhaba.
İçeceğimden bir yudum alıp hemen yanına geldim. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bu mesleği neden seçtiğini öğrenmek istiyorum. Nasıl seçtiğini merak ediyorum.
Aslında benim her zaman mutfak kısmına biraz ilgim vardı. Ama daha çok içeceklerle, içecekleri merak ettiğimi fark ettim. Aslında yavaş yavaş gelişti. Bir anda bara girmedim. Ama bara girdiğimde de açıkçası vazgeçemedim. Bu macera on beş yıldır bu şekilde de devam etti.
Öncesini biraz soracağım o zaman. Hani dedin ya yeme içmeyle meraklıydım. Neler yapıyordun ilk?
Evet.
Hani e, bu işi meslek olarak seçmeye nasıl karar verdiğini merak ediyorum.
Zaten öncesinde bir restoranda çalışıyordum. Ee, bara e, yavaş yavaş barın içerisine dahil oldum. Daha sonrasında da mutfak kısmıyla değil, daha çok içecekler kısmıyla, alkol alkolsüz kısmıyla ilgilenmeye başladım. M S A Profesyonel Barmenlik ve Miksoloji Eğitimi mezunuyum. Ee, aynı zamanda yurt dışında da farklı içki firmalarının eğitimlerini aldım. Ee, aslında hala Türkiye'de bu eğitimleri almaya da devam ediyorum.
Şu var, e, evet hani gece gündüz çalışıyorsunuz, çalışma saatlerinden kaynaklanan sorunlar herhalde hep önünüze geliyor. Bunları nasıl aştınız, nasıl anlattınız ve siz zorluk çektiniz mi?
Aslında tam olarak aşılmış değil. Yani şu şekilde anlatayım. Aslında, e, her zaman gece geç saatlere kadar çalıştığım bir, e, iş biçimim oldu. E, bunu anlatmak yerine bu işi ne kadar çok sevdiğimi ve ne kadar başarılı olduğumu göstererek aslında bunu anlamalarını sağladım.
Peki genelde hep erkeklerin de çalıştığı bir ortamda çalışıyorsunuz. Bun, e, bu ortama girdiğinizde ilk size hani erkek rakipleriniz nasıl davranıyorlar onu da merak ediyorum.
Aslında beni ilk başta önemsemediler, öyle söyleyeyim. Yani bir rakip olarak görmediler beni. E, ve
Nasıl yani kadın barmaid olunca rakip olmuyor mu onların kafasında? Nasıl olsa vazgeçer gider, yılar mı diyorlar?
kesinlikle. Evet, yani aslında bunu geçici bir iş olarak gördüğümü düşünmüşlerdi en başta. Ne kadar severek yaptığımı ve bu işle ilgili neleri merak ettiğimi, ne kadar araştırdığımı, ne kadar çok öğrenmeye çalıştığımı aslında hiç fark etmediler.
Peki şöyle bir şey var. Evet hani ilk başta söylediğiniz çalışma saatlerinden kaynaklanan nedenlerle zorluk. Ee, siz zorluklar yaşıyor musunuz? O zorluklarla nasıl mücadele ediyorsunuz?
Zorluklar yaşıyorum, yani her işte olduğu gibi aslında iş devam ettiği sürece her zaman bir zorluk çıkabiliyor önünüze. Hiçbir zaman bir stabil şeye geçmiyor, duruma geçmiyor. Ee, ben aslında çok, e, mücadele etmek yerine bu işin bu şekilde olabileceğini kabul ettim. Çünkü bu işi eğer yapmak istiyorsanız işin, e, getirilerini de görmeniz gerekiyor.
Neler onlar?
Sürekli insanlarla iç içesiniz. Bir içecek hazırladığınızda ve masaya gittiğinde anında etkisini insanların yüzünde görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey benim için.
Mutlu ediyorsunuz. <laughs>
Kesinlikle inanılmaz bir şey. İnsanlarla sohbet edebilme fırsatını çok hızlı bir şekilde yakalıyorsunuz. Yani bara girdiğiniz an tam her şeyin merkezinde siz varsınız.
Çocuğunuz yok şu anda.
Şu anda yok.
Peki olduğunda geceleri e, hayat arkadaşınız, eşiniz çocuğa bakar mı?
Kesinlikle bakar. <laughs> Evet, bunları konuştuk.
Konuşuyor musunuz bunları? Harika.
Çok hazır buna. Yani zaten şu anki ev hayatımız müthiş bir paylaşım içerisinde geçiyor. Benim uzun saatler çalışmamdan dolayı.
Neler yapıyor mesela eşiniz?
Aslında evle ilgili her şeyi yapıyor diyebilirim size.
E, çok güzel çünkü hep böyle şey söylüyoruz İşte, işte hayat arkadaşım, kocam, sevgilim yardım ediyor. Yardım değil, paylaşmak. Çünkü o işler kadının işi değil.
Evet.
Aslında hep paylaşılması gereken işler.
Kesinlikle.
Böyle olursa hayat çok daha kolay oluyor, çok daha yaşanılır oluyor.
Evet.
Bu işi başkalarına tavsiye eder misiniz ve neden tavsiye edersiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim. Eğer e, içeceklerle ilgileniyorlarsa, merakları varsa ve sonsuz bir yenilik ve bilgiye açıklarsa, çünkü bu iş inanın böyle. Şu an biz konuşurken bile yeni bir şeyler oluyor bu e, barın arkasıyla ilgili. Eğer araştırmayı çok seviyorlarsa, çok gezmek, çok yeni şeyler denemeye açıklarsa ve e, insan ilişkilerinin çok sıcak ve hızlıca değiştiği bir ortamı e, istiyorlarsa kesinlikle bu işi öneriyorum.
Beni çok umutlandırıyor böyle değişik işler yapanlar ve her alanda, farklı alanlarda gördüğümüz kadınlar, her işi yapabileceğini gösteren, mesleğin cinsiyeti yoktur kadınlar. İyi ki seni tanıdım. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Eğer tanışmak isterseniz yat şefi bir kadın arkadaşımız da var. Tanışmanızı çok isterim.
Burada mı?
Evet, burada.
Ah, hemen gideceğim yanına. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol katıldığın için. Ece Hanım, merhaba. Elif ben.
Merhaba.
Çağla Barmaid beni gönderdi.
Evet, bahsettim.
Bahsetti mi?
Evet.
Mesleğin cinsiyeti yoktur diye konuşuyorum. Böyle farklı işler yapanlarla oturabilirim değil mi?
Tabii, buyurun.
Yatlarda şeflik yaptığınızı öğrendim ve çok heyecanlandım. Ee, çok alışık olduğumuz bir alan değil. Genelde böyle yatlarda işte miçosu, kaptanı, e, şefi hep erkek oluyor. Siz bu işe nasıl girdiniz diye böyle birazcık sizin beş on dakikanızı almak istiyorum.
Ben aslında iki bin on iki yılından beri restoranlarda çalışıyorum. Ee, ama iki bin on altı yılında bir arkadaşım bana şöyle bir teklifle geldi. Benim bir arkadaşım var, kaptan, seni onunla tanıştırmak isterim. Ee, belki yat aşçılığı yaparsın, seversin. Çünkü benim çok sıkılgan bir yapım olduğunu biliyor ve gezmeyi çok seven biri olduğumu biliyor. Bu yüzden bu mesleğin bana yakışacağını düşündüğü için beni kaptan arkadaşıyla tanıştırdı. Benim aslında yat şefliğine girişim ilk böyle oldu.
Bir yatta şeflik yapmakla restoranda şeflik yapmak arasındaki en temel fark nedir?
Restorancılıkla yat şefliği gerçekten çok farklı. Bunu ilk çalıştığım teknede çok iyi anladım. Çünkü ilk başladığımda gerçekten sudan çıkmış balığa dönmüştüm. Çünkü restoranlarda sabit bir düzeniniz var. Her gün geliyorsunuz ve yaptığınız işler belli ve herkesin, her insanın, e, rolü farklı. Ve bir ekip çalışması söz konusu. Yat sektöründe böyle bir şey söz konusu değil. Bir kere her gün başka bir yerde uyanıyorsunuz. Bir gün İtalya'dasınız, bir gün Fransa'dasınız ve kullandığınız malzemeler sürekli değişiyor. Sabit bir menü yok. E, tamamen işverenize bağlı olarak yemek yapıyorsunuz. Yani onun ne istediğiyle ilgili. Bir yandan ekibe yemek yapıyorsunuz, bir yandan, e, misafirlere yemek yapıyorsunuz ve Sabah öğle akşam değişen bir menü var ve buna ayak uydurmak zorundasınız. Bulduğunuz malzemelere göre yemek yapabiliyor olmanız gerekiyor.
Onları da tanımanız gerekiyor bir taraftan da, o malzemelerin hepsine hakim olmanız gerekiyor.
Kesinlikle.
Ve hani gittiğiniz coğrafyalara göre de herhalde lezzetleri de bilmeniz gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle.
En büyük zorluğu nedir peki?
Karadan ve ailenizden, arkadaşlarınızdan uzak kalmak olabilir. Aslında ilk aylar bunu fark etmiyorsunuz ama beşinci aya geldiğiniz zaman, yani beş altı ay boyunca sadece deniz üzerinde olmak insanda farklı bir algı yaratıyor ve karaya indiğiniz zaman bir adaptasyon süreci yaşıyorsunuz.
Şunu yani merak ettim. En uzun ne kadar kalıyorsunuz yatlarda?
En uzun yedi ay.
Peki çevrenizdekiler e, neler dediler? Hani ben evet işte şefim, şef olmak zaten kolay bir şey değil ama artık yat şefliği yapacağım dediğinizde tepki nasıl oldu?
Hı hı. Annem çok şaşırdı. Zaten aşçı olacağımı duyduğu zaman yeterince şaşırmıştı, üstüne bir de yat şefliği yapacağım dediğimde kızım dedi <laughs> deli misin, yat şefliği ne demek falan gibi bir tepki vardı. Hatta yani hiç, e, olumlu bakmadı. Ben tabii ona açıkladım binlerce şekilde. E, tamam dedi, yani sen bilirsin, bir dene gör nasıl olduğunu. Şimdi benden daha mutlu yat şefliği yaptığım için, ne güzel her yeri görüyorsun, işte bizim asla gidip göremeyeceğimiz yerleri çok kısa bir sürede gidip görüyorsun diye mutlu yani.
E, tatili, e, herkesin tatil yaptığı zaman da siz en çok çalışıyorsunuz. Gerçekten gündüzü gecesi olmayan bir iştesiniz. E, e, hayat arkadaşınız, arkadaşlarınız e, şimdiye kadar nasıl karşıladılar bunu?
Ee, şöyle, ben evlendikten bir hafta sonra tekneyle <laughs> İtalya'ya gittim.
Evlisiniz bu arada, ben şimdi bilemediğim için. <laughs> Aa, harika.
Evet.
Evlendiniz, eşinizi bıraktınız ve İtalya'ya mı gittiniz?
Evet.
Harika.
<laughs>
<laughs>
Eşim de şef olduğu için, zaten bu sektörü bilen biri olduğu için bu bizim için çok büyük bir problem değil. Evet, zorluklarını tabii ki yaşıyoruz. Çok uzun bir süre ayrı kalıyoruz çünkü. Ama, e, zaten eşim de sürekli mutfakta çalıştığı için aslında, e, bunu çok da dert etmedik. Çünkü bu belli bir süre yapılacak bir iş.
Gençlere önerir misiniz bu işi?
Kesinlikle öneriyorum. E, aslında restoran çalışanlarının çok bildiği bir alan değil bu. O yüzden çok yönlenmiyorlar ya da ön yargıyla yaklaşıyorlar. Aslında herkesin denemesi gerektiğine inanıyorum kesinlikle. Çünkü ben de biraz ön yargıyla başlamıştım. Restorancılığımı bırakacağım demiştim ama aslında çok daha insanın kendine bir şeyler kattığı bir alan olduğunu düşünüyorum.
Ece Hanım, bu keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ederim. Umarım e, bizi dinleyenler, bizi izleyenler de ilham alırlar. E, yat şefliği yapan kadın sayısı da artar. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Aslında e, tam bitirdim ama şunu da merak ediyorum. Karadayız. E, karadayken deniz özleniyor mu?
Kesinlikle çok özleniyor. Bana hep şunu söylerlerdi, deniz suyuna bir kere alışırsan bir daha vazgeçemezsin diye. Gerçekten haklılarmış.